Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz Tarot Alize'ye. İyi akşamlar, nasılsınız? Gününüz güzel geçmiştir umarım. Evet, aklınızdaki kişinin akşam enerjileriyle gerçek niyetini öğrenmeye, öğrenmeye geldik diye düşünüyorum. Ben buradayım. Hemen başlayalım. Önce anlık enerji okuması yapalım. Daha sonra, bu arada yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiler. Hoş gelmişler. Uzun süredir takip eden arkadaşlarım çok çok teşekkürler. Her şey için beğenileriniz, abonelikleriniz, yorum, güzel yorumlarınız için. Evet, hadi bakalım başlayalım. Tam şu anda videoya denk geldiğiniz anda aklınızdaki kişi ne durumda? Hangi enerjilerde? Lenormand destemi aldım. Ay, bir fare var. Böyle tırnaklarını yiyen, içi içini kemiren bir fare var burada. Elmaları da kemirmiş. Bakın. Hmm, sadakat konusu. Zaman. Çok romantik bir beyefendi. Erkek izleyicilerim hanımefendi olarak alsınlar. Gülü elinde bekliyor. Birilerini düşünüyor. Konu romantizm demek ki. Ve pusula. Şimdi arkadaşlar kendi güncelinde bu kişi ne durumda dediğimde, evet, biraz önce gösterdim. Böyle içi içini yiyen birisi var. Yoğun bir kaygı hali var. Yoğun bir düşünce hali var. Acaba, acaba, acaba. Neyi düşünüyor? Sadakat konusunu düşünüyor. Yani ben şey gibi aldım. Birisi var. Adım atmak istediği ya da romantik hisler içinde olduğu. O kişi onu ister mi? Acaba o, o kişi onun çok zaman geçti belki. Hala beni ister mi? Hala bana duyguları var mı? Hala bana sadık mı? Ee, biraz böyle şeyse yeni başlayan arkadaşlarım için adım atsam acaba karşılık alabilir miyim? Acaba beni kabul eder mi? Acaba ne yapsam? Nasıl bir adım atsam? Pusula var. Nasıl bir taktik izlesem? Hangi yönden? Hani, e, burada yön bulma durumudur. Nasıl bir eylemde bulunsam? Ya da dediğim gibi ona sadık, kendi sadıktır karşı tarafa. O da bana sadık olur mu? Yani burada bir şey var. Artık kontrolü bakın karşı tarafa vermek, o kişiye sadakatini sunmak. Ben, e, zaman kartını görünce şey, hani biraz acele etme durumundan çok şey aldım. Hani sanki araya zaman girmiş, hala o kişi bende mi formatı da var. Beni istiyor mu? Sizinle ilgili yol, köprü, Eyvah eyvah. Buraya bir kart daha alacağım. Ay ay sevsinler. Arkadaşlar bu kişi sizsiniz fakat niye bu kişinin enerjisi çok düşük? Oo. <laughs> Seksi erkek de geldi diyebiliriz veya kadın kendini size göstermeye çalışan yoğun böyle e, eril ya da dişil enerjisi baskın birisinden bahsedebiliriz. Biraz maskülen enerjilerde. Fakat bakın romantik kadın, romantik erkek. İkisinin elinde de gül var. Birbirlerini bekliyorlar sanki. Yani o da beni istiyor mu dediği kişi sizsiniz arkadaşlar. Şöyle koyalım. Ancak burada bir yılan var. Aranıza bir kara kedi. Kedi demeyelim ya. Kedilere niye şey oluyorsa, kediler sevimlidir. Yani hayvan, her hayvan kendi bazında tabii ki yılan <laughs> tehlikeli bir hayvandır. Bir düşman var. Bir engel var. Ya da birbirinize karşı düşmanlık geliştirmiş olabilirsiniz. Burada araya yol, mesafe, biraz önce dediğim gibi zaman girmiş sanki. Ya da ara uzaklaşmışsınız, farklı şehirlere gidilmiş veya e, yani aynı şehirdesinizdir, birbirinizi çok göremiyorsunuzdur. Bakın bu yıkılan köprüleri tekrardan kurmak istiyor. Sizinle o bağlarını tekrardan güçlendirmek istiyor. Veya yeni başlayan arkadaşlarım da izliyor. Sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor hayatında. Size sadık olmak artık e, nedir? Sizinle ilişki düzenine devam etmek istese de burada maskeli durumlar var. Kafasını karıştıran ya başka kişiler var ya sizin kafanız karışık. E, anlık enerjide bir maskeli bir durum var. Şu yılanın üstüne ne verdi çok merak ettim. Oo. Evet arkadaşlar, geçmişi olanlar, e, geçmişi olanların enerjisi daha fazla. Yani bir geçmişiniz var. E, bir badireler çok atlattınız. Araya başkaları çok girdi. Bundan dolayı zaten içi içini yiyor bu kişinin. Bundan dolayı acaba olur mu olmaz mı? Ya da sizin ona karşı düşmanca bir tavır içinde olacağınızı düşünenler de var. Ama net engeli olan, net hani büyük engelleri olan arkadaşlarımın enerjisi de var. Hadi bakalım akşam enerjisiyle gerçek niyetin ne? Bize anlat. Bunları merkez alacağım. Kupası. Bakın. Şöyle tutayım. Ve yanında ne var? Bakın kupa kralı var. Gerçek niyeti duygularıyla gelmek. Duygularını size açmak. Çok güzel. Evet. Kıskançlık da aldım ben burada. Attı, sinirlendi. Sizi kıskanıyor muhtemelen şu an. Evet. Tılsım onlusu. Oo, değnek onlusu. Tamamlanma kartları var.
Krallar. Sizin hayatınızda birisi mi var ya da birisi olduğundan mı şüpheleniyor arkadaşlar bu kişi? Bir kıskançlık durumu aldım. Krallara bakar mısınız? Değnek kralı, kılıç kralı, kupa kralı. Hepsi geldi. Çok güçlü kartlar verdi. Gerçek niyeti ne dediğimde çok güçlü kartlar verdi. Tılsım ikilisi. Kupa şövalyemiz de geldi. Oh, aşka gelmiş birisi var gerçek niyetinde arkadaşlar. Aşk isteyen birisi var. Hani şey der gibi, çektiklerimiz yeter veya sana çektirdiğim yeter der gibi. Kupa kralı. Ay maşallah diyelim. Krallara bakın, ikinci double hem de merkeze verdi. İki tane, yani o kadar çok duygu var ki burada. İki kez kupa kralını verdi. Hem de üst üste. Yoğun bir sevgi, yoğun bir duygu var burada. Tılsım kraliçesi. Kılıç onlusu. Ama onlu kartlar da çok var. Acılar tamam olsun. Artık bu sorumluluğun altına girmek istiyorum der gibi. Çok enteresan verdi, güzel verdi. Şimdi arkadaşlar diğer açılımlarda söyledim burçlarla ilgili. İnşallah onları izlemişsinizdir. Ee, enerji okumasıdır. Her bir kartın o kişiyle ilgili verdiği mesaj vardır. Onu söyleyeyim. Sizin doğum haritanız, karşı tarafın doğum haritası buraya yansıyabilir. Güneş, yükselen ay burcunuz. Yani burçlardan çok şunu söylemeye çalışıyorum. Sabah söyledim herhalde. Lütfen enerjiler, enerji uyumuna odaklanın. Ama baskın burçlarda çok var. Balık burada net. Akrep double geldi net. Aslan net. Oğlak net. Kova net. Çok net. Yani baskın burçlar hatta diyebilirim. Evet. Başak enerjisi de var, onu da söyleyeyim. Şurada gerçek niyeti ne dediğimde aile kurmak, seninle aile olmak. Yani somut bir aile kurmak. Somut da laf olsundan değil. Sen, seninle aile olmak. Fakat bunu yapa-, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Somut bir ikilem var. Arkadaşlar bu ikilem, bakın, para kartları somutluktur. Somut bir engeldir. Somut bir yeter. Seninle aile kurmak istiyorum fakat ikilem var. Veya aile engelleriniz var ise, aile ve parayla bağlantılı engelleriniz var ise ikilemdeyim. Aile ve senin ara, ailem ve senin aranda kaldım. Para koşullarım yetersiz, para ve senin aranda kaldım. İş veya seninle iş koşulları arasında kaldım. Çok somut. Burada somut, ben şunu aldım, aile kurmak istiyorum ama Temiz bir e, düzen istiyorum. Sorunsuz bir düzen istiyorum. Bolluk bereket enerjisi içinde bir düzen istiyorum. Fakat ikilemdeyim. Bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Niyetim bu fakat yapabilir miyim? İkilemdeyim. Seninle tamamlanmak istiyorum. Tamamlanma kartları çok fazla var. Artık tamamlanmak istiyorum. Fakat ailem, senin ailen, benim ailem, bunu ciddi bir engel. Bunu nasıl çözebilirim? Bunu çözmek istiyorum. Niyetimde bu da var. Veya işte para koşulları, iş koşulları. Her şey dört dörtlük olsun istiyorum. Bu beni ikileme sokuyor. Fakat bunu da istiyorum dedi. Şurada bakın net olarak bu sorumluluk, evet büyük bir sorumluluk, bu sorumluluğun altına girmek istiyorum. Niyetim bu. Duygularımla gelmek istiyorum. Evet, duygu açmak da bazıları için o da çok zordur arkadaşlar. Duygularını vermek de büyük bir sorumluluktur. Birine seni seviyorum dediğiniz zaman veya sana duygularım var dediğiniz zaman o büyük bir sorumluluk gerektirir değil mi? Onun gerekliliğini yapmanız şarttır. Ama bunun altına da giriyorum diyor. Daha önce yapmadıysa, uzun süreli işte sorunlarınız var ise duygularımla gelmek istiyorum. Duygularımı açmak istiyorum. Bu sorumluluksa bu sorumluluğun altına girmek istiyorum dedi. Evet, bu büyük bir yük. Çünkü ciddiyet gerektirir. Bu sorumluluğun altına girmek istiyorum dedi. Şurası çok enteresan geldi. Bakın çok fazla kart verdi. Duygular, duygular, kıskançlık, seni istiyorum. Başkasını, sizin hayatınızda eğer birisi var ise, özellikle kadın izleyicilerim için veya rakipleri var ise bunu çok korkutuyor bu kişi. Çok fazla kıskançlık enerjisi var. Bir an önce elini de çabuk tutmak istiyor. O yüzden duygularını açmak ve bu sorumluluğun altına girmek istiyor. Böyle bir kıskançlık durumu da var. İki tane kupa kralı verdi. Çok uzun süre duygularını içinde saklamış. Duygularını ele verme, yani size söylememiş. Kupa kralı çok düzgün bir insandır. Biraz kıskançlık vardır zaten, yani burada gelmesi normal. Kıskançlık kartı, kıskançlık durumu vardır. İçinde saklar, böyle kıskanıyorum da çok fazla demez. Fakat duyguların kralıdır. Duyguların kralı kupa asıyla beraber gelen duyguların kralı var. Bakar mısınız? Yani yoğun bir duygusallık var şu anda. Yoğun bir duygu var burada. Duygularımla geleceğim dedi. Seni istiyorum. Senin için mücadele edeceğim. Niyetim bu dedi. Ve bakın bu konuda kararlıyım. Fakat çok duygu çalıştırıyor. Ben şunu aldım. Arkadaşlar, Kılıç Kraliçesi ve Kılıç Kraliçesi diyorum. Kılıç Kralı ve Tılsım Kraliçesi. Burada iki şey gördüm ben. Birincisi, anne engeli var ise aranızda. Anneyle bağlantılı, aile büyüğüyle, bir akrabayla belli bir yaşta, olgun yaşta onunla mücadele etmek için fakat diyor duygu barındırmamam gerekir. O, o kişiyle mücadele edebilmek için mantık kullanmam gerekir. Zekamı ortaya koymam gerekir. Zekice hareket etmem gerekir.
Bunu niyetim bu diyor. Yani evet sana karşı duygularım var fakat burada bir anne engeli, önünüzde duran bir işte olgun yaşta bir kadın engeli var ise bu şekilde. Parayla ilgili koşullar, sanki paraya sahip güçlü bir kadın engeli. Bazıları için ise bazıları için ise sizin enerjiniz çok güçlüdür arkadaşlar. Siz çok güçlü bir enerjiye sahipsinizdir. Size denk olmak için evet duygularım var fakat mantığı da elden bırakmamam gerekir diyor. Ee, diğer kişilerin olduğu ilişki tiplerinde ise arkadaşlar sizin hayatınızda birisi var ise bu kişiyle savaşması gerekiyor. Burada bakın değnek kralı ve kılıç onlusu. Burada krallar çok güçlü. Kral, kraliçeler gibi değildir arkadaşlar. Çok güçlü enerjilerdir. Güçlü bir şekilde eyleme geçmek için evet çok acı, artık şu acılardan çık diyor kendi kendine. Ayağa kalk ve eyleme geç. Mücadele et. Evet çok acı çektin. Belki biraz daha süreçlerimiz var. Fakat her şeye rağmen eyleme geçmek istiyorum dedi. Buraya yine de bir kart alayım. Yani biraz zamana da bıraksam mı diyenler de yok değil. Ben biliyorsunuz ne gördüysem size aktarıyorum. Bu durum çok acı verir. Özellikle bu yasaklı durumda olanlar için o enerjiyi aldım. Biraz zamana mı bıraksam diyenler de var fakat genel enerjiler çok güçlü. Devam edelim. Kart aldığımız için bir daha karıştıralım. Gerçek niyetin. Evet. Şeytan. Tüm krallar geldi arkadaşlar. Çok güçlü enerjiler var. Ve somut kartlar var. İkinci kez kılıç kralı geliyor. Boşuna değil. Mantık ya da e, blokaj oluşturan başka birisinin enerjisi arkadaşlar. Neredeydi? Kılıç kraliçesini görmüştüm ben. Nerede gördüm onu? Evet bakın. Kılıç kralı, kılıç kraliçesi. Resleşme durumunda olan arkadaşlarımın enerjisi de var. Şimdi gerçek niyetin ne dediğimi güzel niyetler söyledi. Kararlı olmak istiyorum diyor arkadaşlar. Net karar vermek ve üstüne kılıç kralı. Yani kararlı bir şekilde evet duygularım çok yoğun fakat biraz bir taraftan mantık çalıştırmam lazım. Adil olmam gerekir ve karar alacağım dedi. Niyetim net. Karar verip e, ciddi şekilde yola çıkmak. Ve mantık çerçevesinde. Evet duygularım var. Fakat duygusal kararlar yanlış yaptırır. Mantık çerçevesinde karar almak. Şurada Bakın, seni istiyorum, senin duygularına talibim, senin duygularına bağımlıyım diyor. Tensel, cinsel istek, arzu çok yüksek. Sizi, onu sevmenize aşık bu kişi. Sizin şefkatinize, sizin sevginize aşık arkadaşlar. Kupa kraliçesini istiyorum diyor. Veya kralı, kral zaten geldi ve bu duruma bağımlıyım diyor. Sana ihtiyacım var. Niyetim, sana ihtiyacım var. O zaman seni kaybetmemem gerekiyor dedi. Ve burada bakın, somut bir şekilde gelmesi gerekiyor. Sizi e, talip olması için para kralı olmak niyeti. Somut adımlar atmak. Çok krallar geldi. Kralların hepsi geldi arkadaşlar. Para kralı olmak. O yüzden sessizlikte. O yüzden belli bir dönem sessizlik içinde olabilir. Yani güçlü hale gelebilmek bu kişi için önemli. Para bu kişi için önemli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ya da aranızda diğer kişi engelleri var ise, sizin işte hayatı, o enerji çok geldi bu açılımda. Yani şuraya bir kart daha alayım, netleştireyim. Arkadaşlar evet ya, bu, bu durum gece uykusuzluklarına yol açıyor. Yani maddi yetersizlik var ise, kendini güçlü hissetmiyorsa veya işte sizin hayatınızda başka birisi var ya da olma ihtimali, bu kişi geceleri gözüne uyku girmiyor. Bir kıskançlık durumu da çok fazla var diyebilirim. Güçlü bir adım atması gerekiyor. Çünkü sizin sevginize, aşkınıza ihtiyacı olan birisi var burada. Burçları da söyleyeceğim burada gelen. Evet, bakın somut bir başlangıç ve kupa dokuzu. Seni diliyorum, seni istiyorum ve seninle net, somut bir başlangıç yapmak istiyorum. Sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorum. Niyetim bu dedi arkadaşlar. Şurada siz sanki yıktınız, yaktınız. Siz tavırlısınız, siz mantık. Kupa kraliçesini istiyorum dedi ama kılıç kraliçesi var. Yani burada sanki kule kartıyla beraber siz onu ister misiniz? Siz bir şeyleri yakıp yıktınız. Siz bir şeyleri bitirdiniz sanki. Bunu tekrardan düzeltmesi gerekiyor. Tekrardan onarması gerekiyor. Ya da her zaman söylüyorum, bazen o kişinin hayatında engel olan bir kadın figürü var ise ondan kaynaklı bitti diyen birisi var. Ben burçları, çünkü çok baskın burçlar geldi burada da. Kova, Oğlak, Yengeç, ikinci aşamada gelen Boğa arkadaşlar ve Terazi. Çok net olarak bu burçlarda geldi. Şimdi ne yapar diyelim. Rumi nerede? Tavsiye kartlarını alalım. Rumi'yi bulabilirsem. Hı.
Birinci grup ikili ilişki tipleri, diğer partnerlerin olmadığı ilişki tipleri için. Diğer partnerlerin olduğu, hatta birer tane kart daha almak istedim. Ne yapar? Tavsiye. Bu kısımları da arkadaşlar mümkünse atlamayın. Çok güzel verdi. Dinarların dörtlüsü, gecikmeden bana kaç, ben geçilmez kaleyim. Şu an duvar gibi olan birisinden bahsedebiliriz. Maddiyatla ilgili konulardan bahsedebiliriz. Fakat ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Her şey güneş açıyor. Yani aydınlanıyor Ağustos ayı. Yani güzel müjdeli haberler var burada. Bu duvar aşılacak sanki. Bu tavrından çıkacak bu kişi. Maddiyattan kaynaklı böyle kendini kapatmış olabilir veya e, işte geri planda kalmış olabilir. Ama güneş kartı varsa, var ise tüm sorunlar çözülür, aydınlanacak dedi. Ağustos ayı dedi arkadaşlar. İnşallah. Tabii ki kolektif bir açılım ama çoğunluğun enerjisi size tavsiye. Şeytan. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Şimdi arkadaşlar, şeytan e, zaaf demektir. Şeytan bağımlılık demektir. Bu kişiye bağımlılık enerjisi mi çalıştırıyorsunuz? Veya egosal bir bu kişiyi kazanmak, bu kişinin e, varlığı e, hani olmazsa olmaz haline mi getirdiniz? Ego mu yaptınız? O kişi uzaklaştığı zaman hayır olamaz, benden ayrılamaz veya hani vardır ya böyle kaybetmeyi hazmedememe veya o kişinin e, ben ama daha çok ne aldım? Bağımlılık çalıştırma. Bağımlılık enerjisinden çıkmaya çalışın arkadaşlar. Biraz bağımlılık hırs da getirir, ego da getirir. E, bu enerji var. Veya o kişiyi sadece böyle bir karşı cins olarak mı istiyorsunuz? Bunları sorgulayabilirsiniz arkadaşlar. O kişiyi neden olduğunuzu sorgulamanızı istiyor. E, neden olduğunuzu ne? Neden istediğinizi sorgulamanızı isteyen bir kart. Diğer partnerlerin olduğu ruh yaşamı ve yaşayanı arzular özü Allah'tır. Kade özlem var burada. Yani ruhani bir boyut var ve sevgiyle ölüler yaşatılır diyor. Bu kişi şöyle bir farkındalık ı, yaşıyor sizinle ilgili. Sizin sevginiz o kişinin ölmüş diyebileceğim, artık olmaz diye bir imkansız yok diyor burada. İmkansız seninle her şey imkan dahilinde diyor. Her engeli senin sevgin, beni yaşatan senin sevgin. Sana ihtiyacım var modu var. Seni özlüyorum formatı var burada arkadaşlar. Bunun farkındalığında. Size tavsiye keşiş. Bilge kendine ait kandili olan kişidir. Şimdi içe dönmüş olan buraya bir kart daha alacağım. Arkadaşlarım olabilir. Kendi yolunuzu başkasının telkinleriyle, başkasının söylemleriyle yola çıkmayın arkadaşlar. Veya bu kişiyle bağlantılı, bu kişinin hani siz ne istiyorsunuz?
Ey ruh, ait olduğun di- diyar diğer taraftadır dedi. Ha. Şimdi bu zor ilişki tipleri arkadaşlar. Acaba evet bu kişi sizin sevginizin farkın, daha doğrusu size olan sevgisinin farkında büyük bir uyanış yaşıyor ama her şey imkan dahilinde diyor ama buradaki tavsiye biraz içsel dünyanıza döndüğünüzde acaba biraz daha uzakta mı kalmanız gerekiyor? Kendi iç dünyanızda mı kalmanız gerekiyor? Sanki bu sıkıntılı bir süreçtir. Diğer kişilerin olduğu o süreçler çözülünceye kadar bu kişiden mi uzak dursanız arkadaşlar? Öyle bir enerji de aldım. Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.